Geliniz lütfen yanıma.
Yok, her zaman çok hayranım ben size gerçekten.
Nursen Hanımcığım ne güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Danteller, topuzlar.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun.
Gel yanıma gel. Evet, büyük final öncesi Nursen Hanımcığım yarışıyor.
Evet.
Aman da aman el açması börekler mi dersiniz? Saray lokumları mı dersiniz?
Ay, evet.
Efendime söyleyeyim.
Bol fileler.
Et üstüne et, et üstüne et mi dersiniz? Ne dersiniz? Bilmiyorum, buna ne dersiniz acaba? Yarışmacılar ya da ne diyecekler acaba? Merhaba sevgili izleyenler, merhaba sevgili ekip. Asayiş Berkemal mi Gürbüz?
Zuhal Hanım, her şey yolunda.
Her şey yolunda. Her şey tamam herhalde.
Tamam.
Eksik bir şey yok.
Yok Zuhal Hanım.
Bakayım şu ay balık sırtı ne de yakışmış.
Ay, teşekkür ederim.
Yemeği de böyle mi yaptınız?
Böyle yaptım.
E ne güzel işte bak, garanti olsun.
Bone, bone taktım ama.
Ha bir de bravo.
Bone taktım tabii.
Bone de takılmış.
Bone taktım.
Ay masa, altınlar, varaklar, <laughs> yaldızlar. Ne hoş. Canlı mı o çiçekler?
Canlı.
Aa hele şükür canlı bir çiçek gördük. Aa, mumları yakabilirsiniz.
Mumları evet yakacağım.
Buyurun, buyurun.
Yakayım.
Ee, sohbet ettiniz mi Gürbüz'le?
Göstermiyor. Ettik Zuhal Hanım.
Nereliymiş? Söyledi mi?
Sivaslıymış.
Hadi canım.
Yarışmacı nereliyse Gürbüz oralı Zuhal Hanım. Biz bunu <laughs> anladık.
Mutlaka, mutlaka. Aman oralı olmayın siz de. Yani şey olarak oralı olmayın. Yani oralısınız siz de.
Ben oralıyım.
Sivas'a kucakta sevgiler selam ama Gürbüz'ü çok ciddiye kale almayın. Efendim e, Nursen Hanımcığım e, inşallah her şey çok güzeldir.
<laughs> İnşallah.
Zira e, kaç gündür şöyle adam akıllı bir yemek yiyemedik. E, ana yemeğin bir dadua varamadık. Tatlılardan yana da bir dün güzeldi tatlı. Evet güzel, kolay ama güzel bir tatlı yedik ama inşallah sizin saray lokum...
Güzeldi. Aa, yanmayacak.
Ne oldu, yanmıyor mu?
Yanmayacak.
Şeyi kısa geldi, fitili. Fitili kısa geldi.
Maalesef.
Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Ben isterseniz şey yapayım, yakayım. Şöyle ben alayım bakayım. Ah geldi. Siz misafirlerinizi karşılayınız. Ah yandı. Al Gürbüz. Yok atmayacağım. Ben Gürbüz'e çakmak atmam.
Aman efendim, efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Çok güzelsiniz.
Merhabalar, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok tatlı olmuşsun.
Sizin güzel Zehra Hanım, çok güzel olmuşsunuz.
Teşekkürler.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, bu ne şıklık.
Nursen Hanım, çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim, siz de çok şık olmuşsunuz.
Teşekkür ederim.
Ay merhaba, ne hoşsun Rüha. Hey, fuşya çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Siz de güzel bakıyorsunuz.
Ya Allah'ım senin güzelliğin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu ne büyük final şıklığı gibi.
Merhabalar.
Evet.
Serhat hoş geldin. Kızlar yıkılıyorsunuz.
Dün terli, dün terlime laf etti ya.
Teşekkürler.
Aa, kimse laf edemez.
Dedim ki ben de
Her Özgür hoş geldin.
Merhabalar Zuhal Hanım. Yine çok şıksınız.
Siz de öylesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi gözlerimi alamıyorum yarışmacılarımdan.
Çok sağ olun.
Aa bir de hanımlar masayla uyumlu oldu.
Çok teşekkür ederim.
Ton sür ton.
evet.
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 Gül kuruları pembeler. Evet tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Hoş bulduk.
Ee, bugün Nursen sizin için özene bözene bir masa hazırlamış.
Evet.
Canlı çiçek almış.
Evet.
Efendim altın tabakları e, sermeyi uygun görmüş.
Evet.
Emrinize amade efendim bugün her şey sizler için. Her zaman olduğu gibi.
El emeği çiçeklerimiz.
El emeğiymiş.
El emeği, evet.
Kim geldi size efendim desteklemeye?
Ee, restoran işletmecisi olan bir arkadaşım var, aşçı. Nur Hanım.
Öyle mi?
O geldi.
Aa selam. Buraya mı geldi?
Evet, bir de eşim geldi.
Aa sağ olsun. O eşiniz de. İsmi neydi efendim?
Eşim de geldi. Kemal Bey.
Kemal Bey sevgiler saygılar. Keşke Serhat'ı da görseydi Kemal Bey. Aktardınız mı Kemal'e Serhat'ın söylediklerini Nursen Hanım?
Kısmen.
İyi ki kısmen.
Kısmen.
Tamamını aktarsanız zaten bizim de Serhat'ı başka bir yere aktarmamız gerekebilirdi.
Uçurabilirdi tekrar Serhat'ı.
Evet evet tekrar uçuşlara.
Güvenlik istiyorum. <laughs> Özel güvenlik.
Security. Gürbüz'den hala gör. Yarmacan. Gürbüz maşallah enine boyuna. Evet.
Maşallah var.
Nasıl buldunuz masayı?
Ben masayı beğendim Zuhal Hanım.
Ne güzel.
Gerçekten hani Nursen Hanım'dan bu kadar güzel bir masa beklemiyordum,
Oo,
Niye?
itiraf edip.
neden?
Gerçekten böyle koyu tonlar bekliyordum ben.
Aa.
Menüsüne göre konuşuyorum ben.
Hı.
Menüsü bana çok ağır geldi.
Hı.
Ee, ama masaya gerçekten bayıldım.
Bayıldım.
Masayla ilgili herhangi bir şeyim yok.
Peki. O zaman Zehra da konuşsun.
Ben de gerçekten masayı, rengi, uyumları çok beğendim. Ben de çok yakışmışım masaya. O yüzden belki ışıltık.
Hepiniz, hepiniz. Ne güzel.
Ben Zehra Hanım'ı burada kesmek istiyorum. Masaya bayıldım diyor. Ama dikkat ettiyseniz tatlı kaşığımız yok Zehra Hanım. Dün benim masama eleştiri yapmıştınız.
Oraya gelmemiştik ama daha.
Tat, hayır ben madem masayı beğendiniz, dün benim masamı beğenmediğinizi söylemiştiniz.
Evet.
Bana e, tatlı çatalım nerede diye sormuştunuz.
Evet, tatlı kaşığım nerede Nursen Hanım?
Tatlı kaşığı ama şimdi kendinizle çelişiyorsunuz. Az önce beğendiğinizi söylemiştiniz.
Kek yiyeceğiz.
Ama orayı görmemiştim.
İşte,
Kek yiyeceğiz.
Kek yiyeceğiz. Kekten oluşan bir tatlı olduğu için çatalı bıçağı.
Olsun, belki ben kaşığı, keki kaşıkla yiyorum.
Her şeyi kaşıkla
Aa,
ama dün benim de tatlım kaşıkla yenmesi gereken bir tatlıydı.
yiyor Zehra.
Çatal bana
çatalla yiyordu onu da.
Peki.
sordunuz.
Buraya birazdan girelim. Ruha'ya dönelim.
Ee, ben masayı beğendim gerçekten.
Değil mi?
Çok güzel bir masa.
Hoş.
Ee, çok güzel. Sadece olarak e, evet bu kaşıkların rengini biraz rahatsız edici.
Diyecek bir şey yok. Çatalların.
Aynen kenarlarıyla
Onu onun
Ha, takımı yok
uymamış.
açıklamasını yapayım ben.
herhalde. Yapın.
Hı hı.
Ee, sarı takımın, gold takımın e, tatlı servisi yoktu.
Tatlı servisi yok. Tamam, olsun.
O yüzden mecburen o şekilde kullanmak zorunda kaldım.
Bunu bunu mazur görebiliriz. Tabii ki olabilir.
Tamamdır.
Evet.
Serhat?
Hiç koymamış değilim, koydum yani.
Evet tabii ki.
Tamam.
Serhat?
Ben de masanızı beğendim. Paraya kıymışsınız.
Teşekkür ederim.
Canlı çiçekler almışsınız.
Kıydık, evet.
Muhtemelen masada bugün olamayacağınız için, mutfakta olacağınız için, e, çenenizle çiçekleri öldüremeyeceğiniz için solmayacaktır uzun bir süre muhtemelen. O yüzden canlı bir canlı canlı çiçek almışsınız.
Ya bir şeyde bir laf sokmadan güzelce bir madem öveceksin, madem beğendin, olumlu bir şey söyle. Niye illa kadıncağıza bir laf sokuşturuyorsun?
Övüyor mu, gömüyor mu belli olmuyor.
Bu belli değil.
Evet Zuhal Hanım.
Efendim böyle veriyorum.
Evet Zuhal Hanımcığım.
Efendim ee, pezik çorbasıyla başlıyoruz. Kasemiz nerede?
Kaseler içeriden servis yapacağım.
Ha öyle mi?
Evet.
Vermemize gerek
Tamam peki. Bunları vermese miydik acaba? Ama onların üstüne koyup getirecek.
Alacağım, alacağım. Evet.
Eliyle tutamaz.
Alacağım bunları.
Keşke bir, ta- bir tane koysaydın yorulmazdınız.
Pezik çorbasını bilen var mıdır? Sivas'ın herhalde bir çorbası.
Malatya diye biliyorum ben Zuhal Hanım.
Öyle mi? Ben bilmiyorum.
Aynen ben Malatya diye biliyorum.
Malatya mı Sivas mı?
Sivas'ta da Malatya'da da yapılıyor. Aslında pazı çorbası.
Pazılar nereden? Manavdan mı bizim?
Evet.
Tamam. Özel bir baharat falan giriyor mu Nursen Hanımcığım içine?
Sıradan bildiğimiz baharatlar.
Peki. O zaman sizi çorba servisine gönderelim.
Karabiber, pul biber.
Efendim.
Çorba için et kaynattı Zuhal Hanım.
Oo.
Kemik mi kaynattı?
Evet Zuhal Hanım.
Ha, kemik de kaynatılıyormuş.
Çok iyi.
Evet.
Çok iyi. Kemikler kaynamış. Ana yemeği çok konuşacakmışız gibi bir his var içimde.
Bakacağız.
Masa düzenini beğendim. Canlı çiçekler kullandırmış. Parayı da kıymış. Kendisi masada olmadığı için çiçeklerin de ölmeyeceğini hesap etmiş. Maalesef çenesiyle çiçekler de soluyor. Masayı beğendim.
Masa düzenini beğendim Nursen Hanım'ı. Gayet şık ve güzel bir masa düzeniydi. Ben bu kadar e, güzel ve şık bir masa düzeni kendisinden beklemiyordum.
Hemen bir düne dönelim Özgür'e. Özgür, memnun musun puanlarından?
Ben e, puanlarımdan memnun değilim. Dün ben gerçekten evet hepiniz için belki bir basit menü olmuş olabilir. Ama yemeklerimin hepsi lezzetliydi. Gerçekten elimin lezzetini kullandım. Özellikle Zehra Hanım'a zaten
Pardon, bak bunda haklısın. Yemeklerinde lezzetsiz bir yemek hatırlamıyorum. Yapılış tekniklerinde, sunumlarda, şunda bunda ufak tefek aksaklıklar oldu. Hatalar vardı. Fakat lezzetliydi. Mesela çorba lezzetliydi, börek lezzetliydi, et de lezzetsiz bir etliydi. Sadece o sosta bir sıkıntı vardı. Tatlına bayıldık zaten.
çok teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Bence lezzetli ötürü artı bir puan hepiniz verebilirdiniz. Ya beş verenler için söylüyorum. Zaten altılar da geldi galiba.
Tabii ki altılar geldi ama ben
Niye gelmedi sana herkese gösterilen e, tolerans, anlayış, iltimas sana niye olmadı?
muhtemelen dün üçüncü günümüzdü zaten. Ben yarışıyorduk.
Evet.
Muhtemelen e, iki yarışmacımızın puanları ortalama belliydi. Muhtemelen herkes kendine bir şekilde buradan rant çıkartmaya çalıştı. E, ben dün Zehra Hanım'a çok kırıldım. Ben gerçekten Zehra Hanım altı verip de sonradan puanını beşe düşürmesini hayretler içerisinde kaldım ki ben ilk gün beyefendimle Zehra Hanım'a çok kırıcı yorumlar da yapmadım.
Niye? Ha, evet.
En yüksek puanı da o gün masada ben verdim kendisine.
Altı vermiştin, evet.
Evet altı verdim diye bir altı beklemedim ama yemeklerimin lezzetini gerçekten kendisi dedi ki bana dün salatanızın yarısını beğendim.
Tabii ki, tabii ki.
Yarın bir salatanın yarısını beğenmek nasıl bir şey? Tabağı dün zaten salata tabağı yarımdı. Yarısını yediği için mi yarım bir puan verdi burada?
Anlayamadım.
Tatlımı aynı şekilde yorum yaptı. Tatlının dedi yarısını beğendim. Bir tatlı bütündür. Bunun yarısını beğenmek veya yarısını beğenmedim diye bir şey yok. Zehra Hanım dün oynadığını düşündüm ben. Bana haksızlık ettiğini düşündüm. Ben ilk gün dediğim gibi tekrar söylüyorum. Beyefendiliğimi bozmadım. İlk gün yarışmacısı. Genç bir arkadaşımız hataları olabilir dedim. Bilmiyorum dün gece kendisi rahat uyuyabildi mi? Dün ben masada da sordum. Yani vicdan konusunda vicdanını gerçekten nasıl e, ekart etti ben onu düşünüyorum.